Bakalım neler çıkacak. Bize zımbanın nasıl yerleştirildiği karşılıyor. Şöyle bir karton. Makinamız. Zımba yükleme yeri. Bunu da karton. Garanti kağıdı. Kullanım kitapçığı. Kitapçığı daha var. İçerisinden çıkan şarj kafası ve şarj kablosu. Type-C değilmiş ama Type-C olsaymış daha iyi olurmuş. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok altında. İçerisinden sadece bir kutu zımba teli çıktı. on dört numara. Peki bunun açılması nasıl? Şurada kağıt. Zımba teli. Bunu açınca ikinci videoda görüşürüz. Az önce biz açmakta zorlandık. Videoyu durdurunca biraz deneme yaptık. Buraları sıkı bir şekilde bastırdığın zaman yukarı doğru kaldırmanız gerekiyor gelmesi için. O zaman geliyor. Zımba telini açalım. Sonra da hemen denemeye geçelim. Tel bence yeterli. Uzun. Şöyle olur. Burada gördüğünüz gibi bu kadar. Boşken çalışmaz. Çünkü şunu bastırmanız gerekiyor. Tamam. Az önce kutu açılışını yapmıştık. Şimdi de saha deneylerine geçiyoruz. Burada elimizde tahtası sert olan laminant malzeme var. Parke. Bir de çam ağacımız var. Bunu da deneyelim. Şöyle bastırdığınız zaman tuşa basarsanız, evet, gayet de güzel, güçlü bir şekilde.
Evet, yani içine geçiriyor. Gayet de güçlü. Evde amatör işlerinizi kesin karşılar. Hatta bazı profesyonel işlerinizde de size çok yardımcı olur.